Evet. Burası da KÜBA MESCİDİ kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret ettiği ve burada durakladığı ilk mescit. Evet. <clears throat> Ziyaret ettik, dua ettik elhamdülillah. Rabbim tekrar sizlere de nasip etsin. Evet, KÜBA Mescidi'nden herkese sağlık, sıhhat, selamet diliyoruz. Rabbim herkese şifa versin. Her gönüle inşallah can versin. Her sıkıntıya ferahlık versin inşallah. Teala. Acayip izdiham var. Bu ümre çok kalabalık bir ümre maşallah.